Arkadaşlar selamünaleyküm. Hemen hemen on beş gün tatildeydim. Size yani bir aydır video çekemedim. Ama bugün bu bir ayın hemen hemen bir ayın acısını çok güzel çıkaracağız. Arkadaşlar bakın bugün karabaşlarım size karabaşlarımı ayrı çıkaracağım. Beyazlarımı ayrı çıkaracağım. Çaparlarımı ayrı çıkaracağım. Karabaşlardan başladık. Güzel bir şov yapacağız bugün. Arkadaşlar bunlar karabaşlarım. Bunların hepsi birbiriyle akraba arkadaşlar. Ben tatildeyken de şu yavrumuzu, bu da garibimizin yavrusu. Bu yavrumuz düşmüş. Bu yavrumuzu bir dövmüşler. Kafasını gözünü mahvetmişler. Ama yavaş yavaş tüyleri geliyor. Onda bir sıkıntı yok. Arkadaşlar biliyorsunuz bu Deli Fişek'in oğlu. Yanındaki kuzeni, yanındaki annesi, sakallı olan. Arkadaşlar bunların hepsi akraba birbiriyle. Yani hepsinin birbiriyle bağlantısı var. Gel. Gelin bakayım. Gel. Önce karabaşlarla başlamak istedim. Arkadaşlar kusursuz karabaş buyurun. Göz çeperi olsun, bacak kısalığı olsun, ense düzgünlüğü olsun. Bakın görüyorsunuz. Şu keza öyle. Bu öyle. Yani kuşlarımızın hepsi birbiriyle akraba arkadaşlar. Hepsi de çok güzel. Maşallah. Maşallah demeyi unutmayın arkadaşlar. Şöyle size göstereyim. İçeride de yavrularımız var arkadaşlar. Ben size onları da göstereceğim. Önce şu karabaş şovumuz bir bitsin. Bu da Deli Fişek'in babası. Gel. Gel. Gel oğlum. Bu da arkadaşlar Nazlımızın karabaş yavrusu. O da kocaman olmuş. Herhalde erkek çıkacak. Oğlum bu tarafa git. Heh, şöyle duralım.
Arkadaşlar nasıl? Beğeniyor musunuz kuşları? Yorum yazmayı unutmayın ha. Vallahi yorum yorum yazmıyorsun. Geçen gün tatilde bir çoban arkadaşımın videosunu çektim. Ne yorum var, ne beğeni var. İnşallah burada beğeni patlaması yaşarız. Gel. Arkadaşlar benim büyüttüğüm yavrumun yavru varlar, yavrular vardı. Bak biri, biri şu. Öteki de şu. Biri şu. Biri şu. İki tane karabaş, üç tane vardı. Bir tanesini bir arkadaşım geldi. İlle de bana ver dedi. Ona hediye ettim. Şu anda biri bu. Biri bu. Çaparlar içeride zaten. Onları göstereceğim. Oğlum. Dur. Arkadaşlar karabaşlar bunlar. Şimdi beyazları çıkaracağım arkadaşlar. Karabaşlar bunlar. Arkadaşlar beyazlarımız da bunlar. Arkadaşlar bu beyazların hepsi çift karabaş çıkmasıdır. Hepsi akrabadır birbiriyle. Bunlar da beyazlarımız. altı tane beyazımız varmış arkadaşlar. bir, iki, üç, üç dişi, üç dişi, üç erkek, biri belli değil. Şimdi şu Nazlıcan, Nazlıcan'ın abisi. Bu öteki şeyin yavrusu. Gel. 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 Şu deli arkadaşlar bu taraf. Şu deli fişek arkadaşlar. Onu zaten biliyorsunuz. Yani bu karabaşların, beyazların hepsi çift karabaş çıkmasıdır arkadaşlar. Ne beyaz çıkmasıdır, ne çapar çıkmasıdır. Hepsi çift karabaş çıkmasıdır. Size demiştim bugün şov yapacağız. Harbiden de şov yapıyoruz yani. Biraz yem atayım. Yem yesinler.
Arkadaşlar bunlardan sonra da çaparlarımı çıkartacağım size. Kimi arkadaşlar diyor ki abi ben çapar aldım, beyaz aldım. Ben karabaş yavru alamıyorum. Bana çapar veya beyaz yavru veriyorlar. Arkadaşlar kaç kere söyledim. Bilmediğiniz kuşları alırsanız, onun ne olduğunu bilmiyorsanız altından karabaş gelmez. Her beyazın altından karabaş gelmez. Her çaparın altından karabaş gelmez. Bunların soyunu bilmeniz lazım. Şimdi misal arkadaşlar bunun, bu beyazların herhangi birini alın. Yine çift karabaşlardan gelme beyaza vurun. Yüzde yüz karabaş alırsınız. Yüzde hatta yüzde bin karabaş alırsınız. Bunlar, bu beyazların hiçbirinden beyaz al- alamazsınız. Vermez. Çünkü soyu karabaş olduğu için vermez. Gel, gel, gel. Arkadaşlar bu beyazlarımız da bu kadar olsun. Şimdi size çaparlarımı da göstereyim. Gel, gel son bir kere çekeyim gel. Gel oğlum. Gel. Arkadaşlar şimdi de çaparlarımı atacağım size. <laughs> Evet arkadaşlar. Şimdi de çaparlarım. Bakın. Bu çaparların hepsi de çift karabaş çıkmasıdır. Beyazların olduğu gibi. Bunları da beyaza vurun. Yüzde bir milyon karabaş alırsınız. Bir tane çapar almazsınız, bir tane beyaz almazsınız. Zaten bunların da bir, iki, dört tanesi kardeş. Ötekileri de akraba. Kuyruksuzlar vardı bilir misiniz arkadaşlar? Hani kümesimizin maskotu vardı. O da ben tatildeyken tüye girmişler. İkisi de tüye girmişler. Tüyden çıkıyorlar şimdi. Bakın biri şu. Erkek olan şu arkadaşlar. Öteki ufacık olan da şu. Çok güzel olmuş arkadaşlar. Gel. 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 Arkadaşlar dediğim gibi bu çaparların hepsi de çift karabaş çıkmasıdır. Deminki ilk attığım karabaşlar da hepsi çapar beyaz çıkmasıdır. Bir de arkadaşlar çift karabaş beyaz çapar yavru verir. Üçüncü ağız veya dördüncü ağızda mutlaka bir tane karabaş atar. Unutmayın.
Arkadaşlar bakın hepsi birbirinin kopyası. Bakın şöyle bir seyredin. Bakın hepsi kardeş. Bakın şu dördü kardeş. Şöyle yapayım. Şu dördü anne baba biz. Yani bunlar hep Nazlı'nın yavruları arkadaşlar. Şu dördü. Şu Deli Fişek'in kardeşi. Şu garibimiz. Arkadaşlar şimdi kümesi açayım. Kümesi açayım. İçerideki yavruları da ben size göstereyim. Arkadaşlar soru sormak istediğiniz sorular varsa, bilmediğiniz sorular varsa, sormak istediğiniz sorular varsa mutlaka yazın. Elimden geldiği kadar size yardımcı olmaya çalışacağım. Şimdi kümesi açıyorum arkadaşlar. İçerideki yavruları da ben size göstereceğim. Gelin bakayım. Gelin. Şu Uğur'un kümesini de açalım. Ama onu açmayalım. Ya orada Mardin var, benim canım sıkılıyor. Arkadaşlar bakın burada iki tane yavru var. Bunlar arkadaşlar Deli Fişek'in kardeşleri. Bakın arkadaşlar görüyor musunuz? Şu aynı sağdaki şu aynı annesi olacak. Annesinin içinde ben size gösteririm. Maşallah. Arkadaşlar maşallah demeyi unutmayın lütfen. Gel. Senin orada ne işin var? Gel. Arkadaşlar bu da garibin yavrusu. Göz çeperine bakar mısınız arkadaşlar? Göz çeperi maşallah maşallah çok güzel arkadaşlar. Ondan sonra bir tane burada yavrumuz var arkadaşlar. Çapar. Çift karabaş çıkması. Aa, babası bu.
Annesini de göstereceğim. Annesi de Görkem. Görkem'i zaten biliyorsunuz. Görkem kız. Ha burada. Arkadaşlar bakın. İçeridekiyle şu karabaş. Kız kafanı çıkar. Şunun yavrusu arkadaşlar. Görkem'in yavrusu. Şunun yavrusu. Ondan sonra arkadaşlar bir tane yavrumuz, Uğur'un yavrusu vardı. O ölmüş. Arkadaş görüyorsunuz hepsi bunların akraba. Şu, şunu, şu hariç. Bu Arap'la Özkan'ın verdiği Arap kelebekle paçalı döneğin yavrusu şu. Onun bir kardeşi de içeride. Bakın arkadaşlar. Her zaman söylüyorum, karabaş tek başına karabaş olmaz. Karabaş üçlü kombinedir. Çapar, beyaz, karabaş. Şimdi arkadaşlar bakın, o deminkinin gösterdiğimin kardeşi bu. Bakın. Şunuyla şu kardeş, şu kardeş. Kızım gel. Aman yavaş, makaslı o da. Dur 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 dur. Baskalar da büyümüş. Arkadaşlar burada bir tane baska yavrumuz var. Büyümüş o da. Ben tatilde cikcikti, ufacıktı. Çık. Çık bakayım. Çık. Lan ne yapıyorsun? Çık. Arkadaşlar burada bir tane baska yavru var. Bunun altında bir baska yavrumuz var. Uğur'un iki tane dumanının yavruları var burada. Burada Uğur'un mavaşlar, mavaşlar çıktı. Onun o yavrular var. Arkadaşlar dediğim gibi yani inşallah acısını çıkartmışızdır. Söylediğim, demin söylediğim gibi arkadaşlar. Sormak istediğiniz bir şey varsa mutlaka sorun. Elimden geldiği kadar yardımcı olurum ben size. Bakın bizim maskotumuza. Kocaman olmuş ya. Kanatları geldi arkadaşlar. Dur kız. Bakın.